Arkadaşlar ben tekrardan ve tekrardan döndüm. Artık sık sık video çekemem diye düşünüyorum. Çünkü ben bursluluk sınavına gireceğim. Yani 5. sınıf bursluluk sınavına gireceğim için ve yarın ben iki tane bursluluk sınavına gireceğim. Bir yarın Zafer'in bursluluk sınavına ve İmam Hatip'in çarşamba günü de İmam Hatip'in bursluluk sınavına gireceğim için biraz sık sık video atamayacağım. Özür dilerim. Neyse. Ev turu çekeceğim. Ev vlog çekeceğim. Bana içerik vermeyi de ihmal etmeyin. Ben içerik bilmiyorum yani içerik işte ne çekeceğimi aklıma gelmiyor mesela. Dün akşam geldik. Babamla ikimiz geldik. Kardeşim, annem gelmedi. Onlar köyde kaldı. Onlar bu ayın 27-28'inde gelecekler. Öyle. Neyse burası böyle. Girelim. Bundan önce bir video çekmiştim. Onda sesim çıkmamış. Yani öyle. Böyle. Buradaki çiçekleri aldım ben. Böyle burası da. Böyle salonumuz. Biraz kısa video olabilir. Özür dilerim onun için. Olursa da bilmiyorum. Belki olabilir. Sonra burası böyle. Burada niye bunlar var sadece onu anlamadım ya. Burası böyle aynı. Burası böyle. Neyse üst kata çıkalım arkadaşlar. Yani ikinci kat. Bu arada biraz ikinci katta değişiklik yaptım. İkinci katta en son yerdeki bölümde zıp zıp yani zıplama şeyi koymuşum. Sonra şundan koymuşum yani şundan koymuşum. Anlamadım ben de niye öyle bir şeyler koymuşum. Ağaç evi koymuşum. Neyse orayı değiştirdim. Orayı göstereceğim. O zaman ikinci katta görüşürüz. Ve arkadaşlar geldim. Böyle bir şeyimiz var. Böyle.
Zil çaldı, niye? Şey arkadaşlar, başka birisiymiş. Neyse, devam edelim. Böyle banyom var. Böyle eşyalarım var. Size böyle bir şey oldu mu? Anlamıyorum. Gidelim. Burada sadece şurayı değiştirdim. Yani şu bölmeyi. Burası aynı ve o değiştirdiğim yer burası. Burasını ben dediğim gibi salakça şeylerle doldurmuşum. O yüzden burayı bir kişi, yani birisinin kalma yeri yaptım. Birisi kalır yani evime kalma işte. Öf. Böyle bir şeyler yaptım. Güzel oldu aslında. Beğendim ben. Neyse. Şey çıkalım. Üçüncü kata. O zaman görüşürüz. Üçüncü katta. Arkadaşlar böyle yaptım buraları da. Böyle işte. Burayı da böyle yaptım. Aynı yani genellikle. Neyse arkadaşlar. Benim biraz uykum geldi. Videoyu kapatacağım. Yatacağım. Hı. Kapattım sonunda ya. Şunları da çıkarayım. Şunu da şuraya koyayım. Gözlüğümü takayım artık da. Şeyimi giyip uyuyayım. O zaman arkadaşlar öpüyorum. Bay bay. Görüşürüz.